Merhaba arkadaşlar. Bugün benimle bir gün vloguma hoş geldiniz. Bu benim ilk vlogum, o yüzden biraz heyecanlıyım. Günü Tırmık Bey ile açıyorum efendim. Kendisini çok severim. Ne kadar o benim patisiyle itse de birazdan göreceksiniz zaten. Böyle patisini severken arka ayağıyla, arka patisiyle beni itiyor. Böyle de çok sevimli bir dostum. Burada uyanıyoruz efendim. Odamızın perdelerini açıyoruz. Evet diyorum, doğdu güneşimiz. Camlar harika, parıl parıl parıldıyor maşallah. Sonrasında tuvalete gidiyorum, geçiyorum. Size günaydın falan diyorum ama burada videoyu seslendireceğim aklıma geliyor sonrasında. Susuyorum. İlk önce dişlerimi fırçalamaya başlıyorum. Fırçalıyorum, fırçalıyorum, fırçalıyorum. Ağız temizliği benim açımdan çok önemli. Burada ağzımın kenarında diş macunu var. Ee, sonradan fark ediyorum. Ardından hemen dilimi temizliyorum. Dil temizliği de çok önemli. Sonra geçiyoruz yüzümüzü yıkamaya. Bir küçük fıs alıp yüzümüzü bol köpürtüyoruz masaj yaparaktan. Burada saçlarımı, yüzümü yıkadığım için saçlarımı arkaya doğru itiyorum ıslanmasın diye ve masaj yapıyorum güzel güzel. Normalde bu kadar masaj yaparak aslında her gün yapmıyorum. Videoda olduğu için yapıyorum aslında. <laughs> Yüzümü normalde bu arada ben kağıt havlu ile temizliyorum ama burada ıslak kalmasın diye havluyla kuruluyorum. Zaten tam kurulayamamışım. Odama geçiyorum tekrardan. Buradan sonra evet, yüzümü güzelce nemlendirmek için ben hep bu ürünü kullanıyorum. Bayağıdır kullandığım bir ürün. Bence gayet de fiyat performans ürünü. Yani ben seviyorum, yüzümü güzel nemlendiriyor. Kalanıyla da ellerimi nemlendiriyorum bir güzel. Sonrasında da dudaklarımı da vazelinle nemlendiriyorum. Onu göstermemişim. Cilt bakım rutinim böyle. Çok bir şey yapmıyorum aslında baktığımızda. Burada yatağımı toplamaya başlıyorum. Üç yastığım var arkadaşlar. Hepsini, hepsi de benim bebeklerim. Evet, burada yorganım biraz ağır, kaldırıp şey yapmaya çalışıyorum. Pürüzsüz yüzüme borçlu olduğum rutinimi uyguluyorum. Su içiyorum. Özellikle dişlerimi fırçalamadan günün ilk suyunu içmiyorum. Buna dikkat ediyorum. Kendime kahvaltı hazırlamak için mutfağa geçiyorum. Yeşil çay içmek için suyu ocağa koyuyorum. Diyet yaptığım için kahvaltım böyle bol yeşilliklerle dolu. Marul, roka, maydanoz, dereotu var yeşillik olarak. Suyumuz kaynadı. Yeşil çayımızı demliyorum. Ee, normalde su sıcaklığının birkaç derece düşmesini bekliyorum ben ama bugün video çektiğim için hemen suyu kapattıktan sonra, ocağı kapattıktan sonra demledim. Bu da böyle oldu, artık yapacak bir şey yok. Sonra ben kahvaltım için e, yeşilliklerimin üzerine peynir kesiyorum. E, bir ince dilim eski kaşarla bir dilim beyaz peynir koyuyorum. Böyle burada biraz üstlerine pincik pincik koyuyorum. Burada da beş tane siyah zeytinimiz var. Yani kahvaltım bu kadar aslında. Ekmek yemiyorum.
Üstüne birazcık da balzamik sirkesi koyuyorum tat versin diye. Burada da yakından tabağımı gösteriyorum neler koymuşum. Mutfak masasında oturuyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltı sonrası ve çalışmaya başlamadan önce genellikle odamı bir süpürmeye çalışıyorum. Çünkü kedim en çok benim odamda kalıyor. Tırmığın çenesinde aknesini, aknesi var. Onu temizlemek için ödül mamasıyla kandırmaya çalışıyorum. Ve bu çalışmamın ne kadar başarısız gittiğini göreceksiniz birazdan. Asla ödül mamasına kanmıyor. Ve çenesini de temizlemem izin vermiyor. Bakın. Görünce hemen nasıl hop düştü. Yani umarım canı acımadı diye düşünüyorum. Ee, beni de üzüyor böyle yaparak. Ee, çenesindeki akne biraz büyümüştü. Onu kontrol etmeye çalışıyorum her gün temizleyerek. Evet, burada yine kaçacak birazdan.
Ya bir şey yapmayacağım, söz.
Bakın, ıslak mendili fark ettiği anda <laughs> asla tutamıyorum. Evet, kaçtı. Bizim sabahtan bu arada elektriklerimiz kesilmişti ve akşam beşe kadar gelmeyeceği söylenildi. Tabii o beş altı buçuğa kadar falan devam etti. O yüzden ben de bilgisayarımı ve gerekli eşyalarımı alıp hazırlanıp eve en yakın kafeye gitmeye yola koyuluyorum. Eşyalarımı hazırlıyorum burada. Evet, her şeyimi koyuyorum çantama. Bilgisayarım. Bu minnoş kediyi de böyle e, kafeye giderken gördüm. Çok tatlı. Bu kafeye doğru yürüyorum. Hava inanılmaz güneşli ve rüzgarlı. Böyle güneş gözlüğümü de çantamda ama almıyorum. Böyle merdivenler, yokuşlar. En sevdiğim şeyler. <laughs> Yokuş aşağı yürüyorum ve yani evimde düz yokuşun ortasında ofluyorum genel. Burada güneş gidince bir kendimi çekeyim diyorum. Sonra bu parka giriyorum. Parka yakın çünkü gideceğim kafe. Ördekler uçuyor. Sonrasında kafeye geldim. Ve çalışmaya başlamışım ama işte böyle ekranımı göstermeye çalışıyorum ama asla çekmemiş doğru düzgün telefonla çektiğim için. Gıdığımın şeyine bakmayın arkadaşlar. Biraz kilo aldım. Yapacak bir şey yok. Sivilcelerim de çıkmış. Sonra saat beşe doğru gelince ben speaking dersim vardı altıda. E, kameramı da almadığım için eve dönmem gerekiyordu. Parktan böyle yürüyorum. Böyle güzel güzel bir manzarayı da size göstereyim dedim. Sonra eve döndüm. Saat altıda direkt speaking dersine giriyorum. Burada hocayla verimli bir dersimiz oldu.
Konuşuyorum öyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten beni bir tık zorlayan bir video oldu. Elektrikler gitti, bataryalarım şarjı bitti. Ama yılmadım ve videomu çekip editledim. Ee, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.